Prostatın ameliyat olacak safhasında biz ameliyatı yapıyoruz. Bu ameliyat işlemleri bir iki saat içerisinde genellikle bitiyor. Burada ne yapmış oluyoruz? İdrar kanalını kapatan, tıkayan kısmı biz açmış oluyoruz. Ama açılan kısmın bir de iyileşme süresi var. Bu iyileşme süresini etkileyecek bir takım faktörler var. Buradaki en önemli olay bu açılan kısmın yuvarlak şeklinde iyileşmesi. Peki bu yuvarlak iyileşmeyi ne bozar? Enfeksiyonlar eğer iltihaplı olursa iltihaplar yapışmaya, dokuların düzeninin bozulmasına sebep olur. Diğeri ise işeme. Eğer hasta az işerse, basınçsız idrar yaparsa, az idrar yaparsa ne olur? Vücut içindeki tüm organlar boşsa eğer kapalıdır. Büzüşük vaziyette, sıkışık vaziyettedir. Dolayısıyla biz su içmeyi artırmalıyız ki bu idrar kanalı açılsın. Aynı zamanda içinde olunan pıhtılar, kabuklar temizlensin ve burası geniş olarak iyileşsin. Diğer bir durum da hastanın bunun üzerine oturması, basınç yapması, direkt prostat üzerine. Bu şekilde olduğu zaman prostat katlanmakta. Katlandığı zaman yan kısımlarında kanama yapabilmekte veya bu iyileşirken birbirine yapışırsa eğer ameliyatın tamamen başarısız olması bile söz konusu olmakta. Ana olarak üç faktör var. Bir, su içme, açık kalsın, temizlensin, yuvarlak iyileşsin. Enfeksiyon olmaması, enfeksiyon olursa da kısa sürede hemen tedavi edilmesi, bu da oradaki yapışıklıkları engellesin. Diğeri de oranın ilk zar kaplayacak derecede iyileşinceye kadar bir üç hafta kadar üzerine uzun süre oturmama. Çünkü bu oturma az önce söylediğimiz şekilde yapışıklıklara veya kanamaya sebep olmaktadır. Bunu bir tık açarsak, işte traktör gibi, bisiklet gibi şeylere oturmama, üç litre civarında su içme, herhangi bir ameliyat sonrasında tıkanıklık, kanama, idrar yapamama gibi, kaçırma gibi ani gelişen durumlarda da doktoruyla irtibata geçmesi gerekir. Bununla ilgili ayrıca kabızlık durumları da o bölgeyi sıkıştıracağından kabız kalmaması da önemlidir. Genel olarak bizim yaptığımız ameliyat veya kim yaparsa yapsın veya hangi cerrahi işlem olursa olsun orada oluşacak yaranın bir iyileşme süreci vardır. Maalesef bunu hızlandırmak, bunu hızlıca bir anda yapmak mümkün değildir. Onun için bu iyileşmeyi bozacak faktörlerden biz uzak tutarak doğal iyileşme sürecini en düzgün şekilde, doğru bir şekilde geçirmesini sağlayacak önerilerde bulunmaktayız.